Selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir nihai arena girdim arkadaşlar.
Oğlum, geçen maç bize gelen adam karşıya geldi, fark et.
Bu arada rank kasmaya ne zaman başlayacağım? Onu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Ne zaman başlayacağım biliyor musunuz? 16 Ocak'ta. Çünkü 16 Ocak'ta sezon yenileniyor. Sezon yenilendiği için de rankımızı rahat bir şekilde kasabileceğiz arkadaşlar. Yani yeni sezon C4 sezonunda bayağı bir kasacağım. Hiç merak etmeyin gerçekten. Bu sezon az oldum arkadaşlar ama gelecek sezon inşallah Fatih'e doğru gideceğiz arkadaşlar.
Let's go.
O zaman devam kardeşim. Bir saniye. Bu arada şu rahatsız etmeyi ben bir açayım. Bir dakika. Aha, kontroller. Anla. Yat lan. Bir dakika. Oğlum bu rahatsız etmeyi ne zaman açacağım? Dur gelsin. Öndeki. Aa, arka. Bak. Oğlum bak, sinir etmeyin beni. Kanka sen böl. Bir saniye. Şu malzemeleri alacağım. Şu an arkam bir işi yok. Bir saniye. Kaçıyor. Ulan seni görmedim mi zannediyorsun? <laughs> Allah Allah ya. Şu rahatsız etmeyi açayım hemen arkadaşlar. Kusura bakmayın beklettiğim için. Gerçekten çok özür dilerim. Ona rağmen birinci victory'mizi aldık. <laughs> Güzel. Görmediğimi zannetti o. Ama gördüm yani arkadaşım. Kusura bakma buradan da izliyorsan. Çok özür dilerim. Evet, şöyle. Şu yeni sezonda var ya bir kasacağım arkadaşlar. Vallahi yeni sezon güncelleme biliyorsunuz zaten efsane sanat savaş sanatları hesaplaşması gerçekten işte kedisinden tut şeyine kadar yani o yakalama kancası en sevindiğim şey. Örümcek adam modu geri geldi. İstediğimiz şeye çıkabiliyoruz.
Let's go.
Ya vallahi oyun çok güzelleşiyor. Yani. Gittikçe güzelleşiyor. İnşallah da böyle devam edeceğiz. Gerçekten Erangel gireceğim arkadaşlar. Erangel'da böyle şeyler var ya. Minik hani şeyler. O savaş sanatları. Oralara atlayıp beleş canlanma kartı alıyorsunuz. Her şeyi alıyorsunuz arkadaşlar gerçekten. Yat bakayım. Bir de anne. Bu arada adam vururken konuşarak da adam vurabiliyorum. İyi bari. Gel. Nerede? Hop hop hop. Aa. Bir dakika. Şurada. Aa, bana drop verdi. Ben drop çok severim. Kardeşim kusura bakma. Üzgünüm. Tamam, bende AK var. Bu adam nasıl almış lan AK'yi? Ben de. Bak bunda da AK var oğlum. Bunlar nereden alıyor lan AK'yi? Bu sezonda maksimum, bunda maksimum UMP olmuyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum acaba? Neyse bilmiyorum neyse. Bu turda böyle mi? Neyse boş ver abi. Aha.
Önümde. Bir numarayı vardı. Bir saniye. Nerede lan? Oğlum. Nerede bu adam ya? Aha. Ayak sesi. Gel. Gel lan. Bir an korktum ha. Adam zannettim. Ya bu adam nerede arkadaşlar? Bu tepede mi diyeceğim? Yok abi, yok yani. Bir dakika. Lan bak. Oğlum bak, bunun içindeysen var ya. Bir saniye. Abi nerede arkadaşlar bu adam gerçekten? Oğlum bak, sinir etme beni ya. Çık ortaya, şunun içinde misin? Ya vallahi böyle oyunculara çok sinir oluyorum. Burada mı? Tepede mi acaba? Ananı bak. Abi vallahi pusucu bak, yumrukluyor bir de. Oğlum seni var ya, neymiş bunun nickini alacağım arkadaş. Alanı öldüm ya. Dur neymiş bakayım bir saniye arkadaşlar. Bakın bu arada nicklere şöyle bildiriden bakabilirsiniz. MRJNAZA. Şimdi oğlum ben sana ne yapayım MR kardeşim. Yani şimdi ben sana ama sen o yumruklamanın intikamını alırım. Öleceksin. Nasıl basılıyor o kit? Yani bazı oyuncular gerçekten oynamayı bilmiyorlar arkadaşlar ve oyunda bir şikayetim var gerçekten bu kadar çaylak seviyelerle yani ben arkadaşlar gerçekten yani bilmiyorum, biraz daha yüksek seviye olduğumu en azından düşünüyorum ama ya bu kadar çaylaklarla eşleştirmenin mantığı ne? Neden rakibimiz 80 level'da, benim eşleştiğim adamlar 20 level, ben onu anlamıyorum gerçekten. Bu arada o arkadaşımızın MR Cenaza'yı eğer şartlarda uygun olursa onu yumruklayacağım. O öyle kafasına göre yumruklayamaz kimseyi. Yani intikamı alacağım, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Oğlum gel lan MR.
Let's go.
Sana geliyorum oğlum. Bir saniye ha. Şu drop yok, oynanmaz. Sis güzel. Aha. Aha o MR mi? Yok değil. Değilmiş arkadaşlar, kusura bakmayın. Aha. Lan bir gösterin. O ağacı biliyorum da. Göstermiyorlar işte, o sıkıntı kanka. Aha önümde biri. Biri yaklaştı. Bir arkadaşımız. Aha patlamaya öldü. MR Cenaza. Aha gel buraya gel. Aha. Yat lan aşağı. Yat lan. Arkadaşlar o patlamaya bayılan o. <laughs> Hem de patlamaya baydım herifi. Neyse. Ona güzel bir intikam olmuştur da. Yani bilmiyorum, tam intikamımı alamadım ama yumruklamam lazım. O beni yumrukladı çünkü. Arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz.
<laughs> Ya vallahi oyunu çok seviyorum ha. Böyle gerçekten şey olunca güzel oluyor böyle. Hafif hafif. Ya bazen oyun gerçekten çok rahatlatıyor gerçekten. Bilmiyorum sizi rahatlatıyor mu ama beni çok rahatlatıyor oynamak. Bloklandım. Çekilir misin? Teşekkür ederim.
Let's go.
Evet, şöyle bir gidelim. Evet, nihai arena da güzel ha. Gerçekten normal bir arenaya göre çok güzel gerçekten. Bayılıyorum ben. Seviyorum yani, güzel bir. Şöyle yanlardan yok. No, oynayamayız. Aha. Lan bunlar şöyle pussak. Aynen. Görmediler galiba. Gördüler mi? Yok. Kanka bir saniye ya. Ben şöyle yapsam. Şuraya çıkarsam. Tamam. Tamam arkadaşlar, oldu, hallettim. Alana gidelim. Ya bunlar nereden sıkıyor arkadaşım? Aa bak, o MR şerefsiz. Aha, gördü mü? Gördü, vallahi gördü. Lan kontroller. Oğlum. Oğlum arkadaşlar, kontroller inanılmaz kötü. Şaştı. Kusura bakmayın, gerçekten çok özür dilerim. Kontrollerim çok kötü şaştı. Neyse. Halledeceğiz, halledeceğiz. AVM mi alsam ya? AVM alsam bir tane oto almam lazım yalnız. Ha. Tamam kardeşim, UMP işler. Şu AVM çünkü burada çok iyi işliyor ama bir tane oto lazım buraya garanti yani bu arada. Gerçekten AVM burada çok işler ama köprüde gerçekten oto silahımız iyi. M4 de alabilirsiniz bu arada tek. Yani eğer paranız ona yetiyorsa şuradaki. Şu AVM'yi bir kafalarına çakar mıyız?
Let's go.
Çakarız. Gösterin oğlum. Nerede lan bunlar? Baksana, Kar 98 almış. Kanka AVM param mı yetmedi? Aha. Tatlış. Aha 7 ha, onun çok güzel oldu bu. Onu çekmem çok iyi oldu arkadaşlar. Gerçekten çok iyi oldu. Ya abi kimse neden buraya bakmıyor? Buralardan mı geliyorlar acaba? Bir saniye bakacağım. Niye kimse yok orada? Aha. Gel. Buradan mı acaba geliyorlar? Yok. Aa. Karşı takım 3 kişi indi. Aa, o MR cana. Ya <laughs> neyse, beni yumruklayan öldü. Neyse, anlamadım yani, bir kişiyi aldık. Şu M4'e geçebilir miyim ya? UMP ile kalmayalım ya. Harbi. Şunu da alalım. Bomba lazım olur burada. Tamam. Arkadaşlar, sizce buradan AVM atabilir miyiz? Yok. İşler.
Yenilmeyelim. Gerçekten sonra ölüyoruz. Ben bir kere arkadaşlar rütbeli maçta, bakın düşünün, rütbeli maçta M24'üm vardı.
Let's go.
Orada M24 atmayı denedim adama rushladığı zaman. Yani şansa yapabildim ama gerçekten şans meselesi. Anında öyle bildim, adamın 30 silahı vardı. Ananı bak. Lan fark etmedim. Kim attı lan bunu? Harbi kim attı onu? Düşman mı attı yoksa bizim takım arkadaşlarım attı? Şöyle. Aha MR gel buraya gel. Kanka. Senden kaçtır intikamımı alamıyorum. Gerçekten üzgünüm. Lan. Gel buraya gel. Dur, bombamız var. Lan bak. Ya ananı avradını ya. Nereye attım bombayı? Salak gibi. Bir dakika. At bakayım. Tamam. Aha. Yatın lan. Evet arkadaşlar, güzel bir tur aldık gerçekten. Güzel bir oyundu, beğendim. Evet, MVP olmuşuz. Teşekkürler. Beğendim. Tatlı bir oyundu bence ve ufak yani hafif bir oyundu. Bir tane daha atalım. Hadi lan sizin için bir tane daha atacağım ama kaybedebiliriz. <laughs> Neyse. Kaybetmeyiz bence ya. Öyle düşünmeyelim. Zaten bir şey öyle bir şey ters düşünürsen ters olur. Hayret. İlk defa 23 seviyeler gelmedi. Bana karşı takıma 23 seviye geldi. Genelde çünkü benim rakiplerim hep 72 level. Ben 22'lerle falan eşleşiyordum arkadaşlar. O yüzden sinir oluyordum tek başıma. Ne yapacağım ben? 4 kişi bana rushlıyorlar. Takım başka yerde diye. İyi iyi. Böyle böyle olsun. Hep böyle ol oyun. PUBG Mobile hemen sesimi duydu. Düzeltti. Çok teşekkürler. <laughs> Akrep aldık. Fazla para harcadık bence. Sonra şuradan M4 alamıyoruz bir sonraki tura. Yani bu adamlar P92 bazıları alıyor. İşte takım arkadaşı hallediyor ortalığı. Adamlar beleş M4 alıyor gelecek sezon.
Let's go.
Gelecek sezon diyorum. Niye sezona takıldım bu kadar? Gelecek tur. Ha? Nerede? Oğlum. Bak. Yat lan. Yat oğlum, sen ne yapıyorsun? Kardeşim. Yat lan aşağı. Yatın lan aşağı. Adama bak, 2 numarayı darladı. Yazık, adam canı yoktu orada. Neyse tamam. Birinci tur tamam. İkinci tur. Bak görüyor musun? M4 alamıyorum. Onlar M4 alabiliyor. Eğer almadıysam o da almış galiba. Neyse.
Şöyle arkadaşlar, çok fazla para harcamamak için UMP almadım. Şöyle Bizon aldım. Bizon'la işler bence. Bizon'la götürürüz biz. Aynen. Yani UMP'yi de çok seviyorum. Efsane silah ama yani şimdi Bizon oynayacağım. Hadi bakalım.
Let's go.
Evet. Arada bir kontroller şaşıyor. Bir adam ya bazen kontroller şaşıyor. Benim elim galiba alışamıyor ama şey adam olduğunda kötü oluyor işte. Biri mi geliyor? Gelin. Gördün mü? Nerede lan? Oyun hızlı olduğu için. Ha?
Help!
Bak. Bir saniye. Kanka yerini söyle bana bak. Şey silahla da bitirmiyor mu? O kankam tabanca da oynamazsın ya. Vallahi. Lan. Burada biri var. Bakacağım. Buradalar mı yoksa? Bir saniye. Yok. Aşağısı. Aha. Öldüm bu arada. Bak. Ulan biriniz şu herife bak, nasıl çıktın lan oraya? Oradan kapıdan çıkmış o ara. Adamlara bak ya. Neyse arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. 1-1 devam. Şu M4'ü versene bana ya. Harbi ver şunu bir. Şöyle güzel güzel oynayalım mis gibi. Bak şu hareketi neyse adam varken yapmaya çekiniyorum ya da yapamıyorum yani bak. Arkadaşlar şu hareket gerçekten çok işliyor bu arada adamlara karşı ama niyeyse adam varken yapamıyorum ya. Parmaklarım alışık değil.
Let's go.
Bir dakika. Gel. Lan. Ulan bir tane yersiniz. Ulan HS yedin ama ya. Düş.
Help.
Bak. Arkadaşlar, arkadaşlarınızı kurtarın. Gerçekten siz böyle bir oyuncu olmayın. Ya şu takım arkadaşlarınızı gerçekten önemseyin ya. Hakikaten hayat kurtaranlar.
Okay.
Kardeşim gel bana.
Help.
Bakalım adam gelecek mi bana? Evet, bitirdi. Ya ben olsam o ağacı saklanıp direkt ilk önce arkadaşımı kurtarırım. Sonra böyle ölüyoruz işte yani. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben çok takım arkadaşlarım yüzünden kaybettiğim çok oldu maçta. Rütbelisinden tut arenasının şeyine kadar yani. Neyse, sıkıntı yok. M700 alacağım bu sefer ya. Farklı yani, genelde M4 alırdım bu turda ama M700 alasım geldi. Ne aldı? Yok kanka be, olmaz, BPM yok o kadar. Hadi bakalım. Evet. Şuraya çıkacağım.
Watch out!
Şuraya çıkıp hemen bir dakika.
Let's go.
Ha şöyle. Hop. Bak yapamadım, bir dakika. Şurada. Ha tamam, oldu oldu. Şu M700'ü alın arkadaşlar. Şurayı çok iyi koruyun bu arada. Şu soldan çok gelenler oluyor. Bak görüyor musun?
Help!
Bak. Bunun gibi çakallar oluyor yani, söyleyeyim. Bu arada M700 desenli. 4 seviye arkadaşlar M700. Bakın.
Enemy down!
Bak gördün mü? Böyle gözüküyor. Güzel güzel. Güzel gözüktü. Ölüm duyurusuna falan yükselteyim. Niye VSS aldım? DBS alsaydın. Ha DBS iyi iyi. Beleş DBS. Tamam, turu olarak kazanmışız. Ben loot yapana kadar. Bir kişi aldık. Güzel. Şu gereksiz malzemeleri atacağım. Gerçekten. Şu mesela çok gereksiz. Tabancayı bırakması. Bunları gereksiz. Bu gerekli. Aa, şimdi ne yapacağım ben? M4 almam lazım. Mecbur. Şu M700'de satamam. O yüzden DBS satayım mı ya? Satmayalım DBS ya. Bir turu zaten aldık. DBS güzel silah.
Let's go.
Arkadaşlar gerçekten yakın temasta full işliyor. Gel hadi yakın temas bas. O kadar DBS uğruna. Canım DBS'im. Oğlum buraya mı sürdün aracı ya? Vallahi.
Help!
Aha, heriflerin otomatik silahı yok. Yandınız oğlum. Adamların otomatik silahı yok. Çok güzel, çok güzel. Bu çok iyi oldu. Oraya bomba atarım. Lan parçalanmak üzere. Dur kardeşim dur.
Şu gitti. Ben orayı bombalar mıyım? Bombalarım kardeşim. Gitme oraya. Tamam. Kanka lan bak. Ulan arkadan da gelmezsin ya. Vallahi vurun şunu. Gel bana gel. Gel bana gel.
Help!
Bak.
Help!
Ya vallahi sizi gerçekten anlamıyorum. Bu 3 numara Zorro mudur nedir? Vallahi anlamıyorum ya. Lan gelsene bana. Salağa bak. Abi arkadaşlar yani siz görüyorsunuz ya. 2 numara zaten oradan arkada support yapıyor herif. Sen bana gelsene. Neyse şu bu arada şu an ikilim çok iyi. Hiçbir şey almayacağım. Bomba alayım mı? Yok ya, boşa para harcamayalım. İkili iyi yani, M4 artı şey DBS. DBS de güzel silah ha, harbi seviyorum.
I got supplies.
Yakın temas ustası yani, herkes biliyor zaten pompalıların en iyisi mi bilmiyorum. Bir tane de Libik'in bir tane pompası var, o da çok güzel. Valla DBS o ikisini ben çok seviyorum.
I got supplies.
Çatıya çıkmayalım mı, çıkalım mı? Çıkalım kardeşim. Lan.
Help!
Lan. Ulan bak çıkmayalım işte ya. Vallahi çok aptallık ettim ha orada. Niye eğildim ki? Butonu şaşırdım. Yatmam lazımdı. Tamam siz yaparsınız biraderler. Eğer çekmezse geleceğim sana.
Help!
Aa, ben sana nasıl geleyim? Sen <laughs> oynamıyor. Sen arkadaşına gelmiyorsun ki. Hiç. Arkadaşlar siz böyle olmayın. Gerçekten siz olmayın. Ben inanıyorum. Hiç sizin beni izleyenlerin hiçbiri böyle değildir. Takım olun takım.
Help!
İki kişi nasıl idare edeceksin? Üç olun bari ya.
Help!
Lan gelsene bana.
Get in the car. Help! I got supplies. I got supplies.
Yazacağım. Gelin yardım edin. Yardım edin. Hadi hadi.
Help!
Adamsın be koçum be. İşte bak takım dediğim budur be. Ananı. Ay son anda ha kaldırdı, adam görmüştü. Adamsın be.
Marked a location.
Çok teşekkürler. Demin sana biraz laf etmiş olabilirim. Kusura bakma. Adamsın ama gerçekten. Oğlum nerede bu adam? Dur, tersten oynarsak halledelim lan. Orada biri yoktu mu? Yok tamam. Ya, vallahi o kurtarma da tam şansa tuttu ha arkadaşlar. Nereden oynayacak acaba?
Ne yapacak arkadaşımız? Her yeri sarıldı. Hadi abicim, ne yapacaksın? Öldü bu arada, garanti öldü. Ya alana ölecek ya bize. İki seçeneği var yani. Şu an alanda mı? <laughs> Alanı öldü. Bize kill vermemeyi tercih etti arkadaşımız. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceliydi. İki turu da kazandık. 4 olduk. Çok güzel. Görüşmek üzere hepinize. Bay bay arkadaşlar. Yeni modda görüşürüz.